Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün A101 Market kataloğuna yeni eklenen %50 indirimli ürünleri inceleyeceğiz. Tüm indirimlerden erkenden haberdar olmak ve haftalık çekilişlerimize katılmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz 1690 ml Persil marka renkler için sıvı deterjan. 99 lira 90 kuruşluk fiyatı ile fırsat ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Dörtlü Duru marka Okyanus esintisi duş sabunu fiyatı 64 lira 50 kuruş. 680 gram Galle marka salatalık turşusu fiyatı 18 lira 50 kuruş. 50'li Finish Quantum marka özel seri bulaşık makinesi kapsülü fiyatı 199 Türk Lirası. 1440 ml Peros marka amber çiçeği ve sandal ağacı kokulu konsantre yumuşatıcı fiyatı 69 lira 90 kuruş. Dörtlü Duru marka zeytinyağı özlü duş sabunu fiyatı 64 lira 50 kuruş. 4 litre Ace marka çamaşır suyu fiyatı 84 lira 90 kuruş. 12'li Kotex marka ultra uzun hijyenik pet fiyatı 39 lira 50 kuruş. Onlu Kotex marka ultra gece hijyenik pet fiyatı 39 lira 50 kuruş. 12'li Kotex marka ultra normal hijyenik pet fiyatı 39 lira 50 kuruş. İkili Sensodyne marka derin temizlik diş fırçası fiyatı 69 lira 90 kuruş. 200 ml Gliss marka sıvı saç kremi çeşitleri 79 lira 90 kuruş. Yaklaşık 12 farklı çeşidi bulan Palet marka saç boyası çeşitleri 68 lira 75 kuruş. 40'lı Pril marka Excellence bulaşık makinesi kapsülü fiyatı 199 Türk Lirası. 1000 gram Tat marka uzun tane pirinç fiyatı 29 lira 90 kuruş. 8'li Papia marka BioCare 3 katlı kağıt havlu fiyatı 74 lira 90 kuruş. 500 gram Ülker marka Çokokrem kakaolu fındık kreması fiyatı 54 Türk Lirası. 200 gram Şen Piliç marka piliç döner fiyatı 44 lira 50 kuruş. 28'li paket Ülker marka Probis proteinli kremalı bisküvi fiyatı 29 lira 50 kuruş. Üçlü paket Ülker Halley çikolata kaplı marshmallowlu mini bisküvi fiyatı 24 lira 50 kuruş. 1 kilogram Ahir marka beyaz peynir fiyatı 124 Türk Lirası. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.